Merhaba arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son dördüncü resmimizi yapmıştık. Beşinci resmimize geçiyorduk. Ee, ben dördüncü resimde kestiğim parçaları aynen e, burada hazırladım. Şimdi onlara ilaveten e, keseceğimiz parçaları göstereceğim. Öncelikle şu kubbe, kubbenin e, kenarında kalan bir sütun, bunu atacağız. Daha sonra burayı atacağız. Şu kısmın iç kısımlarını boşaltacağız. Denizi çıkartacağız, en geride kalan. Ve şuradaki evlerin camlarını da oymuştuk dördüncü resimde. Şimdi artık buradaki evi çıkaracağım ve en geride kalan ağacım bu. Bunu da atacağız. Şimdi başlayalım. Öncelikle buradan başlıyorum. En köşede kalan denizin son parçasını da atıyorum ve bu köşede artık benim atabileceğim bir parça kalmadı. Şuradaki sütunu çıkaracağız. Bu geride. Bu kestiğimiz parçaları atmayın. Çünkü bunları şu kenar süslemelerini kabartmak için kullanacağız. Bunu da çıkarttık. Burada arkada kalan ağacı çıkarıyorum. Buradan devam ediyorum. Buraya kadar iniyorum. Burada yine ağacım var. Küçük boylu otlar var. Onların şekline göre kesiyorum. Ve arayı boşaltıyorum. Yine burada ağacın arkasında kalan, caminin devamı olan kısımlar var. Ağacın şekline göre arkada kalan bölümleri kesiyorum. İki ağacın arasında yine duvar var. Onu aldım.
Şimdi şu köşedeyiz. Bu köşede de şurada insanlar var. Burada da sütunlar var. Sütunların arkasında kalan, e, beton kısımları atacağım. Şurası ağacın gövdesi. Burada da parmaklıklar var. Parmaklıkların devamı burada bitiyor. Şurada bir tane insan var. Onun şekline göre kesiyorum. Burada da arabaya benzeyen bir şey var ama tam da net değil. Şu kısımda da yine insana benzeyen yerler var. Şu üst kısmında da ağacın şekline göre girinti çıkıntı yapıyorum. Evet, burada atabileceğim yerler bitti. Şimdi, e, şurada sütunun arkasında koyu renkli bir yer var. O arayı açıyorum. Bir de minarenin arkasında gene sütunların içlerini boşaltıp şuradaki duvarı öne çıkarıyorum. Yine minarenin sol tarafında kahverengi koyu renkli yeri açıp şuradaki sütunları öne çıkarıyorum.
Bu ağacın içindeki beyazlıkları temizleyeceğiz. Ben onları daha sonra yapacağım. Siz bu beyazlıkları temizleyebildiğiniz kadar azaltabilirsiniz. Bir de e, bu kemerin içinde de e, koyu kahverengi olan yerler var. Onları çıkaracağım. Şurada kapı gibi bir şekil var. Onu bırakıyorum. Sadece etrafını temizliyorum. Dediğim gibi otuz beşe elli olduğu için bazı şekilleri tam net değil. Siz daha büyük aldığınızda çok daha rahat çalışabilirsiniz. Yine şu üst köşeyi açabiliriz. Şu köşeyi temizleyebiliriz. Şuradaki pencerelerin içlerini açabiliriz. Evet, beşinci resmimizi de bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi altıncı resmimize geçeceğiz ve devam edeceğiz. Şimdi altıncı resmime başlıyorum. Bunu hazırlamadım. Ee, şöyle kalemle çizeceğim. Yine şu aradaki evi boşalttık. Şuradan devam ediyorum. Şu çalıları atıyorum artık. Bu ağacım en önde olduğu için kalacak. Devam ediyorum. Buradan şu aradan gelip şuradaki çalıları boşaltacağız. Bu ağaç yine en önde olduğu için bunu bırakacağız. Şekline göre keseceğiz. Buradan geliyorum.
Devam ediyorum ve şuradaki e, çitlerin şeklini vereceğiz. Buradan devam edeceğim. Artık camimin üstünden gelip bu minarenin arkasını tamamen çıkaracağım. Buradan geliyorum böyle buraya kadar, sadece şu kısım önde olacak bizim için. Hemen şuradan başlayalım. Tamamen şu arka kısmı atıyoruz artık. Buradan devam ediyorum. Aşağıya iniyorum. Denize kadar. Buradan geliyorum. Minare de dahil tamamen arka kısmını atıyoruz. Buraya iniyorum. Burada çitlerimiz var. Çitlerimizin şeklini veriyoruz. Burada bir çitleri tutan duvarımız var. Onu bırakıyoruz. Buradan devam ediyorum. Yine çitlerimle şeklini veriyorum. Bu bizim artık altıncı ve son resmimiz. Bundan sonraki kısımda boyama ve cımbızlama işlemini yapacağız. Ütüleyeceğiz ve daha sonra yapıştıracağız. Bu ağacın önde olduğu için bu resimde de kalacak. Buradan devam ediyorum. Yine çitlerin olduğu yere geldim.
Tamamen arkadaki çalıları atıyoruz. En son şurada kalmış, e, şu ağacın arkasında kalmış gibi gözüküyor. Buraya da böyle bir şekil verelim. Ben hızlıca kesiyorum. Düzeltmelerini daha sonra yapacağım. Şu iç kısımlarını kesip devam edelim. İç kısım çerçeveden de her zamanki kestiğimiz yerlerden kestim ve çıkarttım. Gördüğünüz gibi sadece bu iki ağaç ve camimizin ön kısmı kaldı ve böylece altıncı resimle e, bunu da bitirmiş olduk. Tablomuzun artık bütün boyut vereceğimiz resimlerini kestik. altı adet resim kestik. Şimdi boyama, cımbızlama ve ütü kısmını göstereceğim. Ben çoğunu boyayıp cımbızladım, ütüledim. Şu resimde bir parça ayırdım. Resmimin arka yüzünü çeviriyorum. Kahverengi keçeli kalemle kestiğimiz tüm noktaları bu şekilde boyuyorum. Her yerini atlamadan boyuyorum. Bunlar bizim e, kesim hatalarımızı yok ediyor. Çünkü beyaz beyaz e, kestiğimiz yerler gözüküyor. Onları bu şekilde yok etmek için boyama işlemi yapıyoruz. Bir resimde değil, bütün resimde kenar kısımlarını keçeli kalemle boyuyoruz. İyi bir keçeli kalem almanızı tavsiye ederim. Silikonla yapıştırdığımız zaman akma yapabilir.
Tüm böyle küçücük yerleri dahi keçeli kalemle boyuyorum. Arkasından cımbızlama işlemine geçeceğiz. Cımbızlama işlemine yaparken de bu defa resmi düz yüzeyi bana bakacak. Normal kaş aldığımız cımbızla yine kestiğimiz her yeri bir milimden geriye doğru kıvırıyorum. Çok kalın kalın e, cımbızlama yapmayın. E, kağıdı zedelersiniz. Cımbızlama işlemi biraz el oyalayıcı bir işlem. Ama tablomuzun kusursuz olması için gerekli bir işlem. Kestiğimiz bütün noktaları bu şekilde bir milimden geriye doğru kıvırıyorum. Sadece bu resimde e, köprüyü ben cımbızlama yapmadım. Kopma ihtimali yüksek. Burada da şöyle yaptım. E, pay bıraktığımız için köprümüz beyaz kaldı. Yine iyi bir keçeli kalemle çok hafif boyuyorum. Köprümü biraz daha e, belirginleştiriyorum. Çünkü ipleri de siyah. Köprümün bütün iplerini bu şekilde boyuyorum. Tüm bu cımbızlama ve boyama işlemi bittikten sonra ütüleme kısmına geçiyorum. Buradaki boyama işlemi sadece köprünün halatları için geçerli. Diğer yerlerde siyah kalem kullanmıyoruz. Kahverengi boya kullanıyoruz. Ütüleme işleminde de yumuşak bir sünger. Ben şu tarz bir masaj aleti kullanıyorum. Bu tarz top, arkası top olan bir materyal kullanabilirsiniz. Kağıdımın arka yüzeyini çeviriyorum. Arka yüzeyini çevirdikten sonra yavaş yavaş kağıdın o düz olan formunu birazcık dağıtıyorum. Burada yine köprünün ipleri kopar diye oralara girmeyeceğim. Ütünün olduğunu nasıl anlayabiliriz? Resim hafif bombeleştiği zaman düz bir zemine koyduğunuzda bombeleşiyorsa ütünüz olmuştur. Sadece çok aşırı bastırmayın, kağıdınız yıpranmasın, arkada çizgi çizgi izler olmasın. Bu şekilde hafif hafif Ütüleyerek kağıdımızın o düz formunu bir miktar olsun değiştiriyorum. Bu küçük yerlere mesela bunu kullanıyorum. Uç kısımlarını. Bakın gördüğünüz gibi hemen minarenin şekli yukarıya doğru kalktı. Bu ütü benim için yeterli. Yine dediğim gibi tüm kağıdı boyuyoruz, cımbızlıyoruz ve ütü işlemini yapıp mukavvaya yapıştırıp artık bundan sonraki videoda da giydirme işlemine geçeceğiz. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum.